Bu videoda delete işlemini gerçekleştirelim. Delete işlemini gerçekleştirmek için map delete metodunu kullanacağız. Şöyle delete diyorum. App.map delete. Bu da bizden bir pattern isteyecek. Burada da delete işlemi gerçekleştiğinde direkt notes içerisine gelebiliriz. Hangi notun silineceğini de ID bilgisiyle vereceğiz. Süslü parantez dedim. ID bir integer olacak. Ve şöyle integer ID diyorum. Metodumu oluşturdum. Metodumda öncelikle tabii ki de nota erişmem lazım. Nota eriştikten sonra var olup olmadığını kontrol edeceğim. Var ise sileceğim. Yok ise not found göndererek bulunamadı bilgisini dönmem gerekiyor. Var not dedim eşittir. Notes dizisi içerisinde first or default diyelim. Evet, artık burayı öğrendik. Note.id eşit eşit parametreden gelen id. Daha sonra bir kontrol yapıyoruz. Notun var olup olmadığını kontrol ediyoruz. Is null diyorum. Not found'u döndürüyorum. Results içerisinde not found'u yazdık. Ve devam ediyorum. Not found ile notun olmadığını söyledik. Not varsa artık silme işlemini yapacağız. Notes listesinden remove metodunu kullanarak silebiliriz. Neyi sileceğimizi de direkt item olarak, not tipinde item olarak veriyoruz. Zaten first or default diyerek not bilgisine erişmiştik. Notu sildik. Şimdi bir de silindiğini belirtmemiz lazım. Results nokta ok diyebilirim. Şöyle not silindi diyebilirim. Not silindi bilgisini mesaj olarak verebilirim. Ya da artık herhangi bir veri olmadığı için elimizde no content çalıştırabilirim. No content de silme işlemi sonucunda dönebiliriz.